Bugünün dünyasında bir çocuğun yetişmesi oldukça zor aşamalardan geçmesini gerektiriyor. Ortalama bir şekilde yetişen çocukların dışında oldukça farklı çocuklar da var. Şimdi milyonda bir görülen çocuklar. Pranshu. Pranshu büyük alnı ve dar gözlerle doğan Punjablı Hintli bir çocuk. Bu farklı görünüşünden kaçınmak yerine köylüler tarafından tanrı olarak görülüyor. Köylüler onun Tanrı Ganesha'nın fiziksel reenkarnasyonu olduğuna inanıyorlar. Pranshu düzgün yürüyemiyor. Fakat bu halkın kendisine ibadet etmesi ve saygı göstermeleri için ona gelmelerini engellemiyor. Pranshu okula gidiyor ve tanrı benzeri statüsünden dolayı nadiren zorbalığa da uğradığı oluyor. Shiloh Pepin. Shiloh Pepin, sirenomelia diye adlandırılan, nadir görülen, bacakları birbirine kaynamış şekilde deniz kızı benzeri görünümüyle dünyaya geldi. Dış görünümünün ötesinde vücudunda rahim, mesane ve kalın bağırsak olmadan doğmuştu. Doktorlar Shiloh'un hayatta fazla kalamayacağını düşünüyorlardı. Fakat o bütün olasılıkları alt üst etti ve bu dünyadan göçmeden önce on yaşına kadar hayatta kaldı. İçinde bulunduğu durumla insanlar tarafından deniz kızı olarak adlandırıldı. Ailesi hayatta kaldığı sürece normal bir çocuk gibi yaşaması için uğraştı. Giuliano Stroe. Giuliano Stroe bir çocuk vücut geliştirmeci ve jimnastikçi. iki bin dokuz yılında bacakları arasında bir ağırlık topuyla on metre hold walk'u en hızlı yürüyerek Guinness Dünya Rekorunu kırdı. Bir dünya rekoru yeterli gelmedi ve o her yıl daha fazla rekor kırmaya devam ediyor. Kırdığı rekorlar arasında push-up şınav hareketi, bayrak duruşu sadece birkaç tanesi. Fu Wengui. Fu Wengui Pekin, Çin'den ve o boynunda ekstra üç omurgayla doğmuş. Bunun yanında bir de omurgası doğuştan yamuk. Sonuç olarak alışılmadık uzun bir boyna sahip ve istenmeyecek kadar meraklı gözleri kendisinde topluyor. Asıl etkileyen durum ise sürekli bir acı içinde ve düzgün yürüyemiyor olmasıdır. on beş yaşındaki Wengui sonunda iki bin on dört yılında sorunu çözmek için bir ameliyat geçirdi. Umarız o şimdi daha rahat hareket edebiliyordur.
Supatra Sasupan. Supatra Sasupan kurt çocuk olarak çağrılıyor ve Guinness Dünya Rekorlarına göre dünyanın en kıllı kızı olarak biliniyor. Bazı çocuklar sosyal yaşamları için bu durumu bir kabus olarak görebilecekken Supatra bu halinden memnun. Çünkü okuldaki en meşhur çocuk. O kulaklarında, bacaklarında, kollarında ve bütün yüzünde büyüyen kıllar ile Ambras sendromu ile doğdu. Neyse ki Supatra Bangkok'taki toplum tarafından benimsenmiş bir durumda ve nadiren de olsa zorbalıklara denk gelebiliyor. Size en farklı gelen çocuğu sağ üstte çıkan kart anketinden seçip belirleyebilirsiniz.